Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün köpeğimi korkutacağım. Videoyu beğenmeyenlerin babasını Selena kaçırsın. Evet, başlıyoruz.
Mustafa, oğlum arkanda bir şey var ha. Gene bir şerefsizlik yapıyorsun ama dur bakalım. Gene pijleme gibi gülüyorsun. Sende bir şey var namussuz.
Oğlum bir şey yok lan.
Aha, Allahü Teala. Vış, o neydi kele?
<laughs> Lan korkma korkma, oyuncak o.
Mustafa, bu oyuncak değil ağabey. Geçen sene bizim köyde dedemin traktör depelemişti. Aynı bunun gibi olmuştu. Mezarlıkta yer yoktu, gömemedik. Bari yakalım dedik, odun da bulamadık. Çakmakla yakmaya çalıştık, kılları yandı aminim. Aynı bunun gibi mosmor olmuştu. Allah kimsenin başına vermesin. Dede sen misin doğrusuyla intikam mı almaya geldin?
Ha, bırak lan bırak.
Seni bir kere öldürdüm, bir daha öldürebilirim. Ya dede sen ölünce emekli maaşın bize geçti. Niye durduk yere canlanıyorsun sen? La çek de git ha.
Ulan sen ne çıkarcı şerefsiz bir köpekmişsin lan.
Ya dede sen ölünce evde bir sürü yemekli mevlüt verdik. Ver lan parasını.
Aa kolum.
Neyse parmak iziyle emekli maaşını çekerim. İşini bil.